Burada bir tatlış var.
Herkesin hocası çok iyi zannediyorum.
Yok sanmam. Bir de şu elinden telefonumu al.
Herkesin bir değişik galiba.
Cacık.
Seninki öyle.
Burada da bir tane annesi var. <laughs> Annesi merhaba. Ne söylemek istersiniz? Ay korktum.
Anne, Ferahmuz benim petimi yalamıştı.
Açarken dikkat et, taş diye şey yapmasın lütfen.
Bu bir tane daha var burada. Ay. Burada da bir tane mübarek uyuyor arkadaşlar.
O sizin alacağınız.
Evet. Bu mu osurdu? Aa, şunun sesi.
Bunlar pırt da yapar.
Ya.
Mia bir kez küçükken çok kötü yapmıştı.
<laughs>
En tatlısı.
Çok tatlı ya.
En tatlısı.
Ben bunu ne yapayım ya?
Ama bu erkek.
Ya.
Bu
Bu doğurmaz. Arkadaşlar biz bir tane buna evcil alacağız. Sahipleneceğiz. Değil mi? Değil mi? Kıtı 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 kıtı. Bakın şimdi. Kıtı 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 kıtı.
Akın ama evde durman gereken, dükkana getiremezsin.
Hep mi?
Hep.
<laughs>
Yani bakımı da çok zor. Her taraf kaka kokacak.
Ya boş ver ya.
Bir de annem Ultra temizlikten ultra kirliye dönecek.
Uyuyor burada. <laughs> Ya neyse ki bizim bir robotlu süpürgemiz var ya.
Robot süpürge Çözer mi zannediyorsun?
Değil mi? Değil mi? Değil mi?
Gülçin eviniz ultra temizken ultra kirliye dönecek.
<laughs> Hadi bay bay.
Buradakilere göre bu.